Arkadaşlar bugün My Friend Pedro'ya devam ediyoruz arkadaşlar. İkinci bölümdeyiz. İkinci bölümde Billyi kurtaracağız arkadaşlar. Artık Billyi kurtarmak istiyorum. Lan bu şopamam. Niye Pedro'nun ailesini kaçırıyorsunuz ya? Bir tane muz ailesi sadece. Hmm, mükemmel. Güzel. Hop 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 hop. Şöyle videoya bakayım da. Oo, hasar yedik, kötü oldu. Birisi demiş ki ters kontrolleri kapat daha iyi olur demiş. Ama ben bu tarz oyunlarda ters kontrolleri açık oynamayı daha çok seviyorum. Şöyle video geldi. Kapatayım. Evet, reklamı bitirdim. Bakalım, evet. Şöyle Billyi kurtaracağız arkadaşlar. Ay, ay her şeyde yedik ya. Yarım kalbimiz kaldı. Şöyle güzel. Ben atlayacağım. Tamam. Bunun ailesini kaçırıyorlar ya. Nasıl gideceğiz? Şuraya zıplarız. Buraya zıplarız. Buraya zıplarız. Hadi. İşte bu. Ve geçtik bölümü arkadaşlar. Üç yıldız alamadık ya. Üç yıldız istiyorum. Üç yıldız. Adamların üç kalbi oldu ya. Kalpleri de artıyor, güçleri de artıyor. Ay. Heh. Şöyle. Hop. Hayır ya. Neyse boş verin.
Küçük bir sorun oldu arkadaşlar. Devam ediyoruz. Şöyle. Üç kalpleri. Üç kalpli olunca çok zor ölüyorlar ya. Ama bugün Pedro'nun ailesinden bir kişiyi kurtaracağız. Onun adı da Billy. Biraz sarı yedik ama neyse. Hmm. Bayağı yedik. Şimdi da parçaladık orada. Şöyle vurabilir miyim? İşte bu. Ya bir üç yıldız alamadık. Üç yıldız istiyorum. Bu ne? Oo, silah. Hazır mısınız? Hazır mısınız? Ay, bir. İki. Şöyle tam ortaya gelelim. Ve üç. İşte bu. Çok iyiyim ya. Mükemmelim. Mükemmel. Mükemmel ötesiyim ben. Görmüyorum ya. Da bilimi işte onları da kurtaracağız. Bu arada spoiler verdiğim için özür dilerim. Ya oyunu ya nasıl bir şey, neyse. Buranın nemli havasından olabilir. Ne dediğini anlamadım. Vuralım şöyle. Şöyle. Arkadaşlar kaydı durdurmuşum, özür dilerim. Sizin kısayım. Size fazla geliyordur. Ama bu bana iyi.
Oo güzel. Şöyle atlayabilir miyim? Atladım hadi. Güzel. Bugün pet bugün bilimini onu kurtaracağız işte. Daha bulmamız gereken üç kişi daha var. Bekle. Dur. Dinle. Duyuyor musun? Billy'nin sesi. Billyi bulduk. Bu kasalardan birine hapsedilmiş olmalı. Çabuk. Onu bulmamız gerek. Tamam, şimdi buradaki silahları alalım. Şöyle yapalım da güzel olsun. Ve Billy! Şükürler olsun iyisin. Sana bu kötü bir şey olmasına asla izin vermeyeceğim. Şimdi git odanı topla. <laughs> Ama bunun için teşekkür ederim. İçimden bir ses alemin geri kalanını eski kasabada bulamayacağımızı söylüyor. Hadi gidelim buradan. Şaka mısın, gerçek misin? Şimdi de kaçıyoruz. Ee, böyle gideceğiz mi? Sıkıcı sıkıcı. Sıkıcı sıkıcı gidiyorum ben yollara. Uuu, bayağı az kalbimiz var ya. Kutuları hep çarpıyorum. Heh, geçtim şöyle. Yolda da adamlar çıkıyor ya. O da kötü. Kutulara çarpıyorum ya. Ne kadar kalbim kaldı okuyamıyorum bile, çok az.
Şöyle gidelim. Dur bir saniye arkadaşlar. Videonun kaydına bakayım, tamam. Ya kalbimiz yok, nasıl yaşıyoruz? Kalp olmadan yaşanmaz ki. Öldük. <gasps> Tamam, geldim. Siz videoyu sardırabilirsiniz bu arada. Sonsuza kadar devam ediyor mu yoksa bitecek mi ya? Hadi bit artık. O bitmiyor. Hadi artık ya, aç olduk. Oyun hata mı verdi yoksa? Bence hayır, bence hayır, bence hayır. Hata vermedi. O güzel. Oh, bitirdik. Hadi üç yıldız. Ah be. üç yıldız kapamadık. Millie konuştum. Kızım Millie sıfır bölgesinde bulamayacağımızdan eminim. Sıfır bölgesi ne ya? Dikkatli olsak iyi olur ama. Burası artık korsanların mekanı. Çöplük yığınları konusunda çok korumacıdırlar. Ve görür görmez ateş ederler. Gerçekten mi? Dur yavaşlatayım. Gerçekten çok hızlı ateş ediyorlar. Evet arkadaşlar, bu bölüm Billyi kurtardık. Daha, daha çok My Friend Pedro videosu istiyorsanız like atmayı unutmayın. Havalı bitiriş.